Yaklaşmayın da.
Dur. Çeksin. Evet, telefona dokunma.
Telefona dokunmak yasak.
Dokunmuyorum.
Baba yasak diyor.
Ya.
Süper ateş yok.
Eren, Rabia senden korkuyor mu?
Evet.
Neden?
Çünkü o beni sevmiyor.
Neden korkutuyorsun çocuğu?
Ama çünkü o beni sevmiyor. O Rabia benden küsüyor.
Ama sen de onun elinden alıyorsun ve korkutuyorsun. Fazla su içerse fazla su içmesini engelliyorsun.
Evet ama suyu üç içiyoruz.
O kaç içiyor?
Aa dayı, sularımız böyle boşa gidiyor midemize.
14.
14 mü?
Evet.
Peki suyunu mu sayıyorsun sen onun? İçtiği suyun lokmasını mı sayıyorsun?
Lokmalarını mı sayıyor, suyunu mu sayıyor?
İçtiği suyun yudumunu sayıyorsun öyle mi? Rabia kaç yudum içti?
Bir sürü.
Sorsana yanında. Kaç yudum içmiş?
Kaç yudum içti Rabia?
4 içiyor.
4 mü? Sen kaç içiyorsun?
3. Doğru 3.
Doğrusu 3 mü?
Evet, şimdi başlayabiliriz.
Ve bunlar gerçek balon değil, bunlar şaka balon.
Merhaba arkadaşlarım. Şunu biraz büyütelim.
Şaka balonları sevmiyorum.
Şöyle.
Anne şaka balonları sevmek istemiyor. Sadece Rabia da elini ağzına sokuyor.
Dur Tamer, sen bir çekil.
Öyle yok.
Evet arkadaşlar, şimdi bir illüzyonumuz var.
Öyle elimizi yapıyoruz.
Nurullah'la Sihir Dünyası'na hoş geldiniz.
Elimizi çok kapıyoruz.
Şimdi elimdeki kağıdı görüyorsunuz değil mi? Görüyor musun Tamer elimdeki kağıdı?
Ondan sonra kapaz, TikTok kaparız.
Yok.
Bak şimdi, bakın şimdi.
Saçını kağıt yok.
Öyle elimizi yıkarsanız elimiz temiz olur.
Şöyle kağıdı bu elime aldım. Şimdi hangi elimde?
Şşt, kamerayı rahat bırak.
Hepiniz yine bu elimde dediniz.
Tamam, elini her ağzını sokuyor, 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 sokuyor.
Bakalım. Bu elimde yok. Bu elimde arkadaşlar. Nasıl oldu derseniz hemen söylüyorum.
Öyle, öyle.
Şöyle yap.
Ağzını sokmayı hiç bırakmıyor.
Şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle aldım.
Kanka kötü yapar.
Çeksene.
Eren çekil. Hey, rahat bırakın sanatçıyı, rahat bırakın.
Gitmek istiyorum.
Şşt, sanatçıyı rahat bırak.
Şuraya. Şurada şuraya gitmek.
Ha?
Şuraya gitmek.
Arkadan geç. Niye önden geçiyorsun?
Evet arkadaşlar, nasıl yaptığımıza gelirsek şöyle tuttum bunu. Şöyle bu elime aldım. Sonra şunu hafif böyle değdirdim.
Uzak diyeceğim.
Gördüğünüz galiba. Elektriklenme oldu ve bu elimden bu elime ışınlandı. Böyle. Evet arkadaşlar. Dayı bu prova çok güzel oldu. Bunu şey